Hepinize selam dostlar, ben tao. Aatrox Sorunsalı'nın yeni bölümünde sizlerleyim. İlk bölüme 3000 like gelirse devamını çekeceğim dedim. 4000 like geldi. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Karşımızda Lillia var. Aatrox nasıl oynanır? Komboları nelerdir? Rakipleri 1v2, 1v3 nasıl kesersiniz? Hepsinden bahsedeceğim. Girdiğim ürünleri sağ tarafta görebilirsiniz. İlk yetenek Q açıp hemen başlıyorum. Doran Kalkanı bir tane pot aldım. Lillia beni dürteceği için Doran Kalkanı fazlasıyla işimi görecektir. Şimdi öyle bir oynayacağız ki hem lane'i donduracağım, rakibe farm aldırmayacağım. Hem de size o kadar kolay gelecek ki bu lane'i dondurmak. Sürekli aatrox oynayacaksınız. Bekliyorum gelmesini. Pek geliyor gibi durmuyor. O yüzden iki tane Q attım. Üçüncüyü de minyonlara attım. Üçünü birden aldık. Q'sunu kaçırdı, o yüzden geldim vurdum, kemik zırhı gitti. Fightlamadan önce her zaman rakibinizi kemik zırhına alın. Şimdi gidersem Q atacak. Yaklaşmamaya çalışıyorum. Q'm gelirse oynayacağım. Attım Q'mu. İkinciyi de attım. Uf, mükemmel bir hasar yedi. Pasifi de koymaya çalışıyorum. Olmadı. E yeteneğim geldi. Bir tane daha vurdum. Vurmaya devam. Yetenekleri bilmiyorsanız hemencecik bir anlatayım. Pasifiniz, bakın şurada bir cooldown'u var. Kılıcı rakibe saplıyorsun. Hem iyileşip hem hasar veriyorsun. Q yeteneği şöyle bir şey. E ile birlikte kombolayabiliyorsun. E'nin olayı pasif olarak mutlak sömürü veriyor. Şey gibi düşünebilirsin. Yeteneklerin can çalıyor. Aynı zamanda seni ileri doğru attırıyor ve animasyon iptal yapmanı sağlıyor. Bak şimdi mesela geldim Q'mu attım E ile birlikte. Yaklaşırsa bir tane daha atarım ama yaklaşmadı. Burada Lee Sin geldi. Flash'ımızı atalım. Lee Sin bir daha dener mi beni? Ignite atamadım bu arada. Çok temiz bir şekilde kesecektim. Ignite atamadım. İnanılmaz saçma öldüm. Ben bir ayakkabı alayım da böyle devam edeyim. Çok güzel kesecektim adamı. Niye böyle oynadım? Aa, Lilia'nın canı da gitti. Bir canı var. 5 canı var. Şu kadar minyon kaçırdım ya. Bana hiç yakışıyor mu böyle bir place? Tam böyle Q ile atlarken havada Q atacaktım. Zıplayacaktım. Sonrasında Ignite atıp öldürecektim. Planım buydu. Ben yapamadım. Siz yaparsınız. Bir yandan geride başlamamız da iyi oluyor oyuna. Çünkü ezildiğinizde rakibi nasıl ezersiniz bunu görmüş olacaksınız. Q'mu attım. W. İkinci Q. İkinci Q'yu da değdiremedim. Kötü oldu. Oyun başında bir level Q'nuz çok zayıf zaten. O yüzden birazcık safe oynayın. 4 levelde çok fazla vuracaksınız. Şöyle bir yetenek tutturacağım. Geri çekildi. Hemen bir tane de otomatik saldırı. Bakın E otomatik saldırı yaptım. Güzelce animasyon iptalimizi yaptık. Lee Sin bir daha gelecek gibi duruyor. Şöyle vurdum hasarımı. Şöyle bir bekleyelim. W'mu bekliyorum. Geldiğinde bu adamı keseceğim. Düzgün oynamam lazım. Bakın minyon kaybediyor. E atacaktır oraya. Atmadı da. Yaklaştırmayacağım seni o minyona.
Bay bay. Pasifimizin menzili uzadı, fark ettiniz mi? Şöyle koridoru sonuna kadar ittiriyorum. Teleportu var, acaba kullanmış mıdır önceden? Tam hatırlayamadım. Lee Sin geldi. Şöyle ona da oynayalım. Allah Allah, niye bu kadar agresif oynadı? 6 leveliz, ultimiz var. Burada agresif oynayabilirim. Devam edeceğim mi? Vay vay. Öyle emote falan atarsan keseriz adamı. Güzel dojladık. O bu ne? Adam şu tarafa uçtu, sonra bir daha geldi falan. İki tane skor olmuş. Güzel güzel, zorlanmayı seviyorum ben. Kararmanın şöyle eşyalarını aldım. İlk eşya kararmamızı çıkacağız. E basarak tekrardan koridora dönüyoruz. Bakın geldikçe basın ki daha hızlı dönebilin. Kule altını vermesek güzel olacak. O kuleden de hasar yedi. Geçmiş olsun Lillia. Ben arkadan dolanıp gitsem yakalar mıyım acaba? Kule altını için ne kadar uğraştı. Bay bay. Bazen böyle dolanmanız lazım. Doğru zamanda gidin bir de. Niye biliyor musunuz? Tam geri dönerken adama gittim. Bunu yapmasaydım benim kulemin tarafına doğru gidip kaçacaktı. O küçük detayı fark edenler varsa yoruma yazsın yani fark ettim diye. Çünkü gerçekten erken gidersen adam buraya doğru kaçar ve kulen ölür. Şimdi geldim. Otomatik saldırı, otomatik saldırı. Sürekli bunu yapacağız. Bol bol. Q'nuzu böyle büyücülere atın. Bunlar kolay ölüyor. Yolda yakalar mıyız? Tüm yeteneklerini kaçırdı. Bayağı iyi dövdük. Totemli gibi burası. Geri çıkacağım. Bir gidip orman meyvesi alalım. O Akali geliyor. Bak bunları alırsan ultideyken daha çok iyileştiriyor. Aklında bulunsun. Ben de ignite attım. Bye bye. Hadi Rengar aslanım. Şurada yakalamayı deneyeceğim Lilia'yı.
Flash'ını aldık, harika. Şu an harika oynuyoruz değil mi? Bak Lee Sin gelmeye başladı yine. Arka taraftan gelebilir. Ben bir buraya bakacağım. Hatta şöyle bir Q, W falan sallasam. Duvardan geçtim, arkasından gidiyorum. Duvardan geçip W atacağım. Yeteneklerin de yok, ne yapacağım? Aynı şekilde adamı kaç defa daha keseceğim acaba? Çok merak ediyorum. Duvardan geçme olayı büyük bir artı aatrox için. Bunu nerfleseler acaba aatrox main'ler ne der? Şöyle bir devam edelim. Teleport mu atacaksın? Evet, teleport attı. Bu çalıda bekleyeceğim. Buraya kafa atacaktır. Genelde atarlar arkadaşlar. Totemli ise zaten anla ki. Burada ultisini alacağız. Flash'ını zaten almıştık. Lane ittirir mi? Bakalım. Q'mu attım. İkincisini attım. Üçüncüsünü attım. Güzel. Ufaktan bir geri çekiliyorum. Akali 3-1 oldu. Bu Lee Sin mutant ya, beni salmıyor. Ultisini aldım. Benim de ultim gitti. Tamam, zorlamayalım. Kararmayı bitirelim. Bu arada umarım Rengar da bir şeyler yapıyordur. 400 altın veriyorum. Çok kötü olur ölmem. Kararmayı bitirdim. Bir tane ne alsak acaba? Merkür alalım hadi. Normalde ayakkabı tamamlamayı hiç sevmem. Ama bu oyunda Lilia'nın uyutmasını, işte yavaşlatmasını, Lee Sin'i yavaşlatmasını falan hepsini engelleyeceğim. Şu an vadide olabilirler. Bir oraya göz atalım. Kesin vadideler hatta. Bu ikisi pire olabilir. Şöyle bir geldim. Aa, vadide değiller. Çok garip. Ben başlasam ne olur? Kimse gelmezse ve bunu alırsam oyunu tek başıma taşıyacağım. Çok rahat bir şekilde taşıyacağım. Aa, ne oluyor? Ignite'ımı attım. Bunu da aldım. Bunu da öldürdük.
İyi uykular. Daha iyi düşler.
Gelmiyor. Bunlara şöyle bir tarife mi uygulasam?
Ah be. Güzel, yine de öldü. Vadiyi açmam lazım. Kule altını gerekiyor. Flash'ımı attım. Şöyle en arkada base atmayı deneyeceğim atabilirsem. Vallahi güzelce base'imizi attık. Genelde arkadaşlar tam çalının şurasına geçerseniz rakip çalıya girince sizi görmüyor. Bunu kullanın derim. Takımlara bakalım. Bu ikisi önde duruyor. Bu eleman fitlemiş, bu eleman fitlemiş, bu fitlemiş. Bizim takımda Rengar önde, bu fitlemiş. Bu da çok iyi değil ama bot lane'imiz iyi durumda. İkisi de büyücü olduğu için. Kuleyi alamadığım için üzülüyorum bir tık. Olur öyle. Lee Sin biraz fazla geldi. Siz de bunu fark etmişsinizdir zaten. Şuradan falan bir E atabilir. Otomatik saldırı, E, otomatik saldırı, otomatik saldırıya devam ediyorum. Minyonlar azaldığı için geri çıkacağım. Sanırım Lee Sin geliyor yine. Bu bir üzerime geldiğine göre. Güzel. Büyüyü de kaçırmadık. Kulesine oynayacağım. Üf, ne vurduk ya. Takımımız bir kule daha aldı. Helali var takımın. Şöyle bir kararmanın kalkanı gelsin diye böyle bir şey yaptım. Öldüremedik. Nautilus'un burada ne işi var? Ben anlamıyorum bunu. Bekleme süresinde azalma eşyamız olmadığı için skill'ler bir tık geç geliyor. Çok da geç değil ama geç geliyor yine. Sen öldün kanka. Canlara bak ya. Bye bye Lee Sin. Sal beni artık. W. Hoppa. <laughs> Yat bakalım. Hızlı bir base atıyorum. Support Brand çünkü lane'imi işgal etti şu an. Bir tane serildi aldım. Buradan da Karabalta'ya gideceğim. Ya da ölümün nası mı? Ölümün nası alalım. Adama 500 altını hediye etti. Rengar'ın kötü kombosu. Pat öldürdüm.
Ölmedi mi lan o? Şimdi öldü. Vadi alalım hadi. İki vadi aldığınızda 600 altın geliyor. Bunu kullanmanız lazım. Aatrox'ta bir de mutlak sömürü olduğu için göze vurdunuz ya, gerçek hasar atıyorsunuz ve bu sizi iyileştiriyor. Bak şimdi. İzle abi, gözü açılsın. Tekrardan full HP oldum resmen. 300 altını aldım. Devam edeceğim şimdi top lane'den. Hatta şöyle yolda Lilia'yı beklesem mi? Bak geliyor buradan bir. Mid'de savaş oluyor. Oraya mı oluyorum? Daha temiz oynamam lazım burayı. Aa, neden Q'mu yanlış attım?
Bir sonraki.
Doran kalkanını sattık. Bir tane bundan, bir tane bundan aldım. Şimdi de ölümün dansına gidiyoruz. Karşıda 1, 2, 3 tane AP karakter var. Lee Sin'in E'si AP vuruyor. Bunun E'si AP vuruyor. Yani bize buruk gömleği lazım. Top lane'den devam ediyorum. Bu artık vadiyi açmamız lazım değil mi? Lee Sin'in yerini de gördüm. O 600 altını istiyorum ben. 3 kişi midde, Lee Sin orada, Lillia da gelecektir. Geldi de zaten. Vadiyi şöyle koydum. Bu da demek oluyor ki rakibe top lane'e gelin dedim. Şöyle bir W, hop ikinci, hop üçüncü, yat bakalım. 600 altın için devam edelim. Hepsi geliyor bu arada. Akali geldi. Skill kaçırdım. Öldü. Bay bay. Aa, öldü mü fark etmedim bu arada, ölmüş. <laughs> Bir ignite yedim bir ara. İki tane ignite yemişiz. Buradan da bir gerçek hasar. Bayağı güzel savaştık ama. Şimdi ölümün dansı bitti. Hemen bunu aldım. Bir tane de bir ruh gömleği alalım. Hadi bakalım. Gerçekten eğlenceli bir maç oluyor. Şu ikisi fidliyor. Yani skorları negatif. Brand iyi oynuyor, Rengar iyi oynuyor. Rakip takıma baktığımızda bu adamın skoru iyi duruyor. Bu da iyi duruyor. Lee Sin de bir şeyler deniyor gibi ama o da 6 defa ölmüş. Tabii en çok fidleyenleri Nautilus. Bak Rengar için Lilia'yı pingledim. Gidip öldürebilir. Ben de bot lane'e bir yardıma gidiyorum. Şöyle arkadan. Geliyorum abi. Duvardan geçebilirsek.
Yatırdım bunu. <laughs> Çok güzel ölmedi mi? Gelme bro. Abi adam geldi ve kule altında KS attı. Eyvallah, eyvallah Brand. Şöyle bir devam edelim buraya oynamaya. Bakın otomatik saldırıları nasıl sıralıyoruz. Bir Q'muz daha gelecek. Tutturamadım tabii. Kimse ölmüyordu. Hop. Hadi sen de öl. FF mi geliyor? FF sesi geliyor mu? 3, 2, 1. Aa, nerf falan yazıyorlar. QQQ yazıyorlar. Karşı kötü oynamıyor. Aatrox fena güçlü. Bitirmeyin diye ping atıyorum ama beni dinleyen olmayacaktır. Bir asist falan alayım lan oradan. Ultimi açtım. Buradan bize bir şey çıkmayacak ya. Red buff'ımı alayım. Brand kardeşimiz bir güzel çaldı. Aha. Niye böyle bir şey yaptın Lee Sin? Ama niye öldüremedim?
Adam beni beyze attı ya. Ruh gömleğini aldım arkadaşlar. Bu oyun son alacağım eşya ne olurdu? Bence bir karabalta yakışırdı bu oyuna. Birazcık daha tank olmak istiyorsanız gidip bir zırh eşyası alabilirsiniz. Ama dediğim gibi karabalta güzel olacaktır. <laughs> Jim minyonlar öldü. O kadar çok minyon geliyor ki adamlar tutamıyor şu an. Keşke ben de olsam o fotoğrafta. Lütfen beni de ekleyin buraya. Lee'sine bak. <laughs> Şu oyunu sonunda izleyelim bir. Ulti bassın, koşuyorum. Ve arkadaşlar oyunun sonuna geldik. Aatrox Sorunsalı 2 gayet güzeldi. Like atıp abone olup 3. bölümü garantileyebilirsiniz. Hadi gelin hasar tablosuna bakalım. Aatrox ile S kazandık. 19'a 5 6 oynamışız. 53.000 hasar atmışız. Şu hasara bir bakar mısınız? 16.407 altın kasmışız. Bakın 4000 altın fark atmışım. Rengar'ın da 12 tane skoru var. Rakip takımda şöyle mesela şu adamla bu adamı toplayınca 15.000 altın yapıyor. Hasar tablosuna geldiğimizde kocaman bir gökdeleni dikmişiz. Yapılan iyileştirmede 26.402 can yenilemişiz. Burada da kocaman bir gökdeleni dikmişiz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım işinize yaramış, sizler de bir şeyler öğrenmişsinizdir. İşinize yaradıysa yeni bir Aatrox sorunsalı gelsin istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi şöyle bir 3000-4000 like gelirse video serisinin devamı da gelir. Yorumlarda başka hangi sorunsalları görmek istersiniz? Tüm yorumları tek tek cevaplıyorum. Instagram'a, Discord'a, Twitter'a beklerim. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın. Ta kaçar. Bay bay. Yemek yiyenlere afiyet olsun. Yemeğini bitir. Tao kaçar. Bay bay.